O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü ikinci çekimimiz gene o muhteşem sitemizdeyiz. Ramada Otel'in hemen altındayız. Denize dokuz yüz metre mesafede müstakil bir sitedeyiz arkadaşlar. İskanlarımız, her şeylerimiz var. Herhangi bir problemi olmayan bir site. Aidatlarımız dört yüz lira. on bir dönüm içinde toplam elli dört tane dairenin olduğu yer. Böyle güzel olimpik havuzumuz var. Çocuk havuzumuz var. Havuz iki kademe halinde. Hemen bunun altında bir havuz daha var arkadaşlar. Onun altında piknik alanlarımız var. Drone görüntülerinde daha net anlayacaksınız. Güzel çekimler yaptım yukarıdan. Barbekü alanlarımız var. Gölgelik alanlar var. Orada arkadaşlarınızla keyif yapabilirsiniz. Evimiz geçen de hatta burada çok güzel dört artı bir dubleks tanıtmıştım arkadaşlar. Seyretmediyseniz onu da muhakkak seyredin. Gerçekten çok güzel deniz manzaralı bir dubleksimdi. Sanırım şuraydı. Pardon, burası. Evet, burası. Kış bahçeleri var. Arkalı önlü kapatılmış camları. Gerçekten çok güzel bir ev. Büyük bir aileyseniz onu seyredin. Ama ben şu an buraya iki artı bir full eşyalı bahçe kat, düz ayakta ev istiyorsanız, Erkan merdiven çıkmayayım, rahat rahat evime gireyim çıkayım, güzel lüks elit bir sitede olsun diyorsanız bu ev tam sizlik. Fiyatımız arkadaşlar iki milyon altı yüz elli bin T L. Az da olsa bir pazarlık payımız var. Piyasa standartlarına göre fiyatımız gerçekten iyi. Şimdi biliyorum cinnet çığlıkları <laughs> atıyorsunuz ama maalesef piyasayı çok iyi bilen biri olduğum için e, fiyatlar böyle arkadaşlar. Buraya da böyle güzel bir siteye de bu fiyat uygun. Dediğim gibi pazarlık payımız var. Eşyalarımız çok kaliteli, çok güzel. Buyurun evimizin içine geçelim. Hatta evimizde arkadaşlar bakın burası kış bahçemiz de var. Hem önde hem arkada, yan tarafta bir sürü ekstralar var. Mobilyalar gerçekten çok güzel. Şöyle söyleyeyim, yani bu kış bahçelerini, mobilyaları fiyattan düştüğünüzde evi ortalama bir iki milyon zaten üç yüz üç yüz elli bin liraya falan alacaksınız. Güzel de bir pazarlık yaparsanız neden olmasın, daha da altına alabilirsiniz. Buyurun evimizin içine geçelim. Figen, ben hemen havuz başından merdivenden iniyoruz. Evimiz burada. Eğer böyle kafadar iki arkadaşsanız aynı yerde ev alalım, aynı blokta olsun derseniz bu evimiz de arkadaşlar dediğim gibi e, müsait. üç yedi yüz elli olması lazım Türk lirası fiyatı. Pazarlık az da olsa orada da var efendim. dört artı bir ama orası. Burada normalde evler üç artı bir fakat çok fazla ekstraları var. Ayrı mutfak yapılmış. Videosunu bence seyredin derim. E, tam fiyatını hatırlayamıyorum ama euroydu. E, bugünkü kurdan hesapladığımızda öyle bir şey olabilir. Burada mantarlar var ya. Şurada çıntar mı gördüm ne?
Bakalım. Oğlum ben şimdi zehirlenirim, mehirlenirim. Son videom olmasın, boş ver. Gel biz çıntar bizi bozar. Direkt beyaz A yüz birden mi alıyorduk? Evet. Her blok böyle arkadaşlar. Bakın. Güzelliği şöyle. İki, bir, normalde bir blok ama arada fark var. Ee, bu arada dikkatimi dağıttın. O mantara elini sürme. Zehirliyse ondan sonra evet taca çıkarsın. Atalım onu. <laughs> Elini de bir yerine sürme. Evet, bina arasında e, bayağı bir galeri boşluk var. E, yani yanınızda dip dibe bir komşunuz yok. Aslında çok özel bir ev. İstediğiniz kadar gürültü yapın. Evet, buyurun evimizin içine geçelim. Bu evi kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Fiyat gerçekten çok iyi. İyi bir inşaat firması tarafından yapıldı. Buyur geç Figen. Sonra kapıyı kapat. Ardından şey yapalım. Şu vestiyerimizi bir gösterelim. Biraz daha geri al.
Arkanı dönme, çık, istenmiyorsun artık.
Aynen.
Evet, vestiyeri gösteriyorum.
Çünkü hep diyoruz ya, evlerde lak diye böyle salona giriliyor bazı evlerde. Bu onlardan değil. Güzel bir antre alanımız var. Hemen burada çok şık bir banyomuz var arkadaşlar. Şöyle. Binamız bu arada hemen hemen bir yedi sekiz yıl oldu sanırım Yılmaz Bey burayı yapalı. Buradaki yatak odamızı bir gösterelim. Ben şöyle bir geçeyim. İşte daha önceden tek başıma anlatıyordum ya, böyle kamerayı kendim kullanıyordum. Ee, şimdi böyle önünüzden falan geçiyorum artık, idare edin beni. Bakın buradaki balkon kapatılmış. Ev sahibim diyor ki bazı katlanır e, yataklarımız var diyor. Onlar da burada kalacak. Bazen misafirimiz fazla olduğunda Erkan diyor, çocukları falan diyor burada yatırıyorduk diyor. Yani bayağı bir kapanınca bildiğiniz kış bahçeli güzel bir yatak odası bile olmuş. Blackout'ta böyle perde koymuşlar. Resmen kapkaranlıktı ben girdiğimde. Güzel burada bir bahçe mobilyalarımız var. dört adet, pardon üç adet güneşlenme şezlonglarımız mevcut. Burada çok güzel sandalyeler de var. Yatak odamız harika. Mobilyalar çok hoşuma gitti. Bayağı devasa büyüklükte bir gardırop var bu arada. Şöyle göstereyim. Sürgülü kapılı. Normalde bu aslında dört kapılı bir gardırop. Yatağımız da çift kişilik. Sanırım Visa, Vinsa'nın yatakları olması gerek. Gerçekten çok iyi. Evet, bizim evdeki yatağın aynısı. Aynısı bende de var arkadaşlar. Evet bak. Visco. Hayatınızın en rahat yatağı değilse ben bir şey bilmiyorum. Vallahi yatağa düştüğünüz gibi kalkıyorsunuz. O kadar rahat bir yatak. Bu Visco'lara bayılıyorum. Altı bazalı. Bizim misafir odamızdaki yatak bu. Evet. Burada bir genç odamız var. Normalde çift kişilik bir yatak odası olarak dizayn edilebilirmiş ama böyle güzel ranzalı gençler için bir oda yapılmış.
Gene burada sürgülü bir kapımız var. Evet, orada bir küçük bir kedi yatağımız var. Aynen, herhalde çocuklar Vini Vidi miydi neydi? <laughs> Evet, devam edelim. Salon. Salon salonaj. Aynen böyle L tipi devasa büyüklükte çok güzel bir koltuk takımımız var. Hemen burada dört kişilik bir yemek masamız var. Arçelik invertör klimalarımız mevcut. Bu masa aynı zamanda açılıp altı kişilik de olabiliyor arkadaşlar. Su sebilinizden tutun L C D televizyonunuza, balkondaki salıncağınıza, masanıza kadar her şey var. Hep diyorum ya, hani bütçeniz tabii ki gönül ister en güzelini alalım, villalar alalım, bahçeli evlerde oturun. Ama alamıyorsanız gerçekten bir yerden başlayın. Bakın bu fırsatları kaçırmayın. Yani giden bir daha geri gelmiyor. Satan her zaman zararlı benim gözümde, alan her zaman karlı. Çünkü geçen sene ev fiyatları çok pahalı, çok pahalı dedik. Ama e, bir sürü ev sahibi yaptığımız insanlar var. Şimdi hepsi Erkan çok teşekkür ederiz, iyi ki aldırmışsın bize diyorlar. Çünkü inanın o pahalı dediğimiz evler şu an neredeyse bir, bir buçuk katına, iki katına çıktı yani. İkiye aldıysak üç, üç buçuk oldu evler. Çok güzel bir e, teras alanımız var. Salıncağımız burada mevcut. Bahçe mobilyalarımız var. Rattan böyle masa sandalye takımı. Bu arada burada güzel bir gölgeliğimiz de mevcut. Şurası da bakın kış bahçesi olarak kapatılmış. Biraz hızlı mı anlatıyorum Figen? Yetişebiliyorsun değil mi? Tamam. Ee, orada da depo olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzde böyle güzel palmiye ağaçlarımız, bahçemiz var. Buradaki alanlarda otoparklarımız. Burada arsa yok arkadaşlar. Bunlar sitenin terkleri. Otopark olarak kullanıyorlar. Maşallah kapatmadı telefonu. <laughs> Çaldırıyor. Evet. Bu Akbük'ün güzel elit sitesinde ben de bir ev sahibi olayım diyorsanız arkadaşlar, hazır mobilyalı hemen gireyim taşınayım diyorsanız bu evi kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.